Allahu Ekber.
Elinden tutayım mı?
Tut elimden. Hadi bakalım.
Hı.
Merhaba. Seccadelerimiz ortada kalmış. Şunları bir kenara alalım mı?
Hı hı.
Önce tanıtalım bunları sırayla.
Evet.
Ben Fatma, Havvanur'un annesiyim. Hadi Havvanur tanıt. Buraya getir.
Ben Havanur'um.
Evet. Evin küçük çocuğuyum. Ben Hatice nineyim. Havvanur'un nenesi, Fatma'nın annesiyim. Ben de bunu tanıt. Buraya koy. Ben Bilal babayım.
Ben Bilal babayım.
Kimin babası?
Dedini, senin dedini.
<laughs> Bu kim?
Havanur.
Bilal kimin babası?
Havanur.
Evet. Oh, merhaba, ben de Hüseyin dedeyim. Yani Havvanur benim torunum. Fatma da benim kızım. İşte bu Bilal de benim aslan gibi damadım. Oyunumuz başlasın.
Hı hı.
Dedenin kıyafeti çıkmış. <laughs> Evet.
Dedenin.
Önce onu bir giydirelim.
Hı hı.
Üşümesin. Hava çok soğuk.
Hı.
Sen de kime? Havvanur'un başörtüsü nerede?
Hı.
Havvanur'un başörtüsü. Demin uğraşıyordun ya.
Nerede? Değil.
Yine mi kayboldu?
Evet.
Yine düşmüş.
Nereye? Nerede?
Neyse sen şu sarı başörtüyü Havvanur'a takabilir misin?
Çanta.
Ben mi takayım?
Evet.
Tamam.
Ben çok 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 çok
Çok çok zor takıyorsun.
çok Evet.
Anladım kızım, tamam.
Çok zor.
Zor geliyor sana takmak.
Hı hı.
Peki.
Hı?
Zamanla sen de takarsın inşallah, değil mi?
Birinci.
Evet, büyüyünce. Heh, dede kıyafetini giydi. Ho, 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 ho. Seni şöyle alalım. Şimdi Havvanur'un başörtüsünü takalım o zaman.
Havanur ders yapacak.
Ders mi yapacak? Önce namaz kılmasın mı?
Evet. Kışın.
Değil mi?
Evet.
Arkadan.
Havvanur'un başörtüsünü bulduk bu arada. Telefon düştükten sonra. Takalım bari onu da. Hı. Şu saçlarını da saklayalım.
Ben çıktı.
Saçları mı çıktı? Çok uzunmuş bu saçları değil mi?
Bir telefona. Bir telefona.
Telefonumu alayım. Neden? Telefonu alamam şimdi.
Elimi koyacağım.
O zaman Hatice'nin başörtüsünü geri takabiliriz.
Evet.
Şöyle.
Babaanne gibi oldu.
<laughs> Babaannen gibi oldu.
<laughs> Babaannem gibi oldu.
<laughs> Çünkü bu da babaannen yaşında olabilir.
Evet.
Değil mi?
Bu bunların babaannesi.
Evet.
Sen
Hatice nine Havvanur'un babaannesi, Fatma'nın nesi?
oğlu.
Annesi.
Yani.
<laughs> Tamam artık. Ah, ezan sesini gerçekten bekleme, elektrik yok. O yüzden ezan okunmuş gibi davranalım, tamam mı? Allahu Ekber, Allahu Ekber.
T. A.
La ilahe illallah.
A.
Bitti.
Babası okusun.
Kim okusun?
Baba.
Bilal baba mı okusun?
Evet.
Bilal'i Habeşi gibi oldu.
Ama
Sen okut.
ben yukarıya çıkacağım.
<laughs> Yukarı çıkarsan telefon düşüyor. Okusun mu şimdi? Eli havada kaldı. Okusun mu okumasın mı? Karar ver. Allah. Ayşe okuyayım mı okumayayım mı? Lütfen karar ver.
Ama ben masaya çıkacağım, elimi koyacağım.
Masaya çıkmadan ben sana izin vereceğim elini koymanı, tamam mı?
Çıkacağım ama
Ezan okusun mu okumasın mı? Çabuk karar ver.
okusun.
Tamam.
Ama ben
Al. Tamam, elini koyacaksın, buraya kılacaklar ya. Tamam mı?
tamam.
Ezan okusun mu okumasın mı?
Okusun.
Ha. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Böyle yaptım.
O namaz kılarken. Okudu diyelim. La ilahe illallah.
Şimdi namazlarını kılsınlar. Önce Bilal babayla Hüseyin dede kılsın, tamam mı? Hı. Ellerini bağlamalarında yardımcı olur musun?
Evet.
Hı. Tut öyle. Ben de Hüseyin dedeninkini tutayım. Hadi. Allahu Ekber.
Elimi koydum ama ya.
Tamam. Bırak. Subhanallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ayşe, <laughs> neden bizim namazımızı elini koyuyorsun? Ayşe, yerine geçer misin lütfen? Ama biz namaz kılamıyoruz böyle. Biz en iyisi odamıza mı gidelim?
Evet.
Peki. Baba, hadi gel biz yine odamıza gidelim. Ayşe Hümeyra yine bizi güldürmeye çalışıyor. Hadi gidelim. Anne, anne sıra bizde, babamlar odasına gitti. Ay neneciğim, seni annem sandım, çok özür. Anneciğim hadi namazımızı kılalım, sonra da anneannem kılsın, tamam mı? Tamam yavrum. Allahu Ekber.
Durmuyor.
Allahu Ekber. Aa, yine mi el var burada?
Evet. Evet.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ayşe Hümeyra, Ayşe Hümeyra, neden elini koyuyorsun masaya? <laughs> Ama biz namazımızı kılamıyoruz.
Hafta. <laughs> Kafası.
<laughs> Kafasıyla niye oynuyorsun? Ayşe Hümeyra abla, neden böyle yapıyorsun ama? Ama neden böyle yapıyorsun? Neden namazımızı elini koyuyorsun? Hı? Ayşe Hümeyra nerede? Ayşe Hümeyra burada, yiyeceğim onu.
Gözümü girdi. Gözümü girdi.
Çok özür dilerim, görmedim.
Aha.
Allah şifa versin sana. Masaya çıkmayalım. Anne, biz de odamıza gidelim mi? Hadi gidelim kızım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Herkes kıldı mı? Bir ben mi kaldım? Hı? Bakayım, bir ben mi kaldım? Allah Allah. Nerede bu millet ya? Kimseyi göremiyorum. Aa, burada Ayşe Hümeyra varmış. Ayşe Hümeyra, Ayşe Hümeyra, söylesene bana bizimkiler nerede?
Burada.
Neden oradalar?
Elimi koyduğum için.
Yine namazda elini mi koydun?
Evet.
Neden böyle yapıyorsun benim güzel kızım?
<laughs>
Şimdi ben namazımı kılınca bana da mı yapacaksın? Çok teşekkür ederim. O zaman hemen kılayım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Subhanallah. Allahu Ekber. Allah.
Çaçağı düzelteyim bir.
Allahu Ekber.
Önüne koydum.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah senden razı olsun Ayşe Hümeyra. Elini koymadın namazıma.
Evet.
Namaz kılarken önümüzden geçmiyoruz. Elimizi secdeye koymuyoruz, değil mi?
Evet.
Sen bunları biliyorsun değil mi Ayşe Hümeyra?
Evet.
Aferin sana, gel bir öpeyim seni.
Evet.
Oh, bal gibisin, bal bal.
Ben de onu öptüm.
Şimdi arkadaşlar, çocuklar buraya gelin.
Bir tanesi burada.
Evet. Heh, geldik. Geldik anneanneciğim, geldik. Ohoy, ben de geldim. Oh, namaz kıldıktan sonra bir uzanayım dedim. Uyumuşum arkadaşlar. Ah dede, hep uyuyorsun zaten. Aman Allah'ım. Bilal Baba da geliyor, gelemiyor. Ve geldi. Ters geldi. <laughs> Ben de geldim. Duyduğuma göre Ayşe Hümeyra namazda elini koymamış. Çok mutlu olduk biz hep birlikte. <laughs> Gülme kızım. O zaman Allah'a emanet olun. Bir dahaki oyunumuzda görüşmek üzere. Şimdi Ayşe Hümeyra uyuyacak, laf aramızda.
Bir daha oynayalım.